Alo.
Günaydın.
Günaydın.
Uyandırmadım inşallah.
Yok. Kalkmıştım.
Gece beni kemanınla uyuttuğun için teşekkür ederim sevgilim.
Bir şey değil.
Uzun zamandır bu kadar rahat uyuduğumu, bu kadar mutlu uyandığımı hatırlamıyorum, biliyor musun?
Bütün bunları ben mi yaptım?
Bir de soruyor musun? Hadi bakalım, kahvaltıya bekliyorum seni.
Ben gece çalıştım. Biraz dinlenip toparlanayım, sonra görüşürüz, olur mu?
Peki. Öğle yemeğini dışarıda yiyelim o zaman.
Tamam.
Görüşürüz.
Cavidan...
Efendim?
Neyse, görüşürüz.
Günaydın.
Sağ ol Macide.
Günaydın.
Günaydın.
Rahat uyudun mu hayatım?
Evet.
Hı. Sen nasıl uyudun Lamia? Yerini yadırgamadın inşallah.
Yo, yadırgamadım.
Hı. Güzel. Çok güzel. Yüzün gülüyor. Bu evde çok mutlusun herhalde.
Macide abla sayesinde. E tabii sizlerin de.
Hı hı.
Lamia çok güzel omlet yaptı.
Ha, becerikli de. Belli.
Hadi birlikte getirelim Lamia'cığım.
Ne oluyor Cemil?
Ne ne oluyor?
Niye öyle Lamia'ya tuhaf tuhaf bakıyorsun?
Saçmalama.
Saçmalayan sensin, kendine gel.
Kimden kıskanıyorsun onu? Benden mi yoksa?
Küçücük çocuğun nesini kıskanacağım Allah aşkına? Aptal aptal konuşma.
Çocuk ha? Çocuk.
Çocuk tabii.
Çocuk.
Teşekkürler.
Babam kalkmadı mı daha?
Oo, çıkalı bir saat oldu.
Kuyumcuya gitti. Yeni geline ne hediye alacağım diyordu ya.
Kenan Bey nişanlanmış. Tebrik ederim.
Hmm.
Sabah Sayıp Paşa söyledi. Vallahi nasıl sevindim anlatamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Biz de çok sevindik. Ee, Çelik Prensesi Cavidan Hanım'la Hüseyin Kenan. Süper bir çift oldular.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Hı. Ne oldu Lamia?
Çok acıktım.
Ahçı mıyız, bahçıvan mı, bekçi mi? Şimdi bir de servis işi çıktı. Hangi birine yetişeceğiz şaşırdık kaldık. Ne oldu?
Yok bir şey. Kenan Bey nişanlanmış.
Ya, geçen İstanbul'a gitmişti ya prensesle. Yüzük takıp dönmüşler meğerse. Sabah söyledi paşa.
Kime hazırlıyorsun bunları?
Menajer geldi demin. Kahvaltılarını merasim köşküne istiyorlarmış.
Düğün işini o adam üstlenirse vallahi kudurur paşa.
Sorma. Lamia, hadi götür şu tepsiyi. Kızım neyin var?
Aa!
Yok.
Yavrum?
Yok bir şeyim.
Hasta mısın yavrum? Bir yerin mi ağrıyor güzelim ha?
Yok, iyiyim, iyiyim ben.
Ha?
Gerçekten.
Dur yavaş.
Yavaş.
Aa, dikkat et, dökeceksin. Kim bilir ne geldi yine aklına şu garibin. Yazık, çok acıyorum şu kıza, çok. Of.